Herkese merhaba, herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Şimdi sizin için güzel bir parabol sorusu çözmeye çalışacağım. Hemen soruma bakıyorum. Grafiği zaten görüyorsunuz. Tepe noktası t eksi ikiye dört olan ve orijinden geçen y eşittir gof x fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Gx eşittir eksi x artı a ve f iki eşittir üç olduğuna göre a kaçtır diye sormuş. Öncelikle arkadaşlar grafik üzerinde verilen bilgileri bir yazalım. Gof x dediğim bileşke fonksiyondur biliyorsunuz. Şöyle onu bir yazayım önce. Hatırlatmalarımızı yapalım. Gof x eşittir g içerisinde fx'tir. Sonra arkadaşlar gof eksi iki dörde gidiyor. Onu da yazıyorum şöyle bakın. Başka ne biliyorum? Gof sıfır da sıfıra gidiyor. Onu da yazdım. Sıfıra gitti. Şimdi ben gof x fonksiyonu denklemini yazabilir miyim? Yazarım. Tepe noktası bilinen parabolün denklemini yazma formülünden arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyorum. Gof x eşittir. Şurada bir parantezim daha var. Arkadaşlar bir baş katsayım var, onu bilmiyorum. X eksi eksi ikiden x artı ikinin karesi artı dört elde ettim. Şimdi bilinenleri kullanarak a'yı bulacağım. Yani gof sıfır eşittir sıfırmış. Onu kullanayım arkadaşlar. X gördüğüm yere sıfır yazarsam sıfır eşittir a çarpı sıfır artı ikinin karesi artı dört mü olur? Buradan dördü karşıya atarsam eksi dört eşittir dört a'dan a eşittir eksi bir gelir. A'yı getirip burada yerine yazarsam gof x fonksiyonunu tekrar oluşturuyorum bakın. Eksi x artı ikinin karesi artı dört elde etmiş oldum. Peki şimdi f ikiyi kullanmam lazım değil mi? F iki eşittir üç demiş. F ikiyi kullanmak için x gördüğüm yere ne yazayım ben? X gördüğüm yere iki yazayım arkadaşlar. Gof x yerine de g içerisinde fx yazabiliyor muyum? Yazıyordum. O zaman g içerisinde f iki eşittir. X gördüğüm yere iki yazmıştım. Eksi dördün karesi on altı artı dört oldu. F iki de üçe eşitti. Yani g üç eşittir eksi on iki olmuş oldu. Arkadaşlar g üçü ben nasıl bulurum? Şurada x gördüğüm yere üç yazarak bulurum. Yani eksi üç artı a oldu. Eksi üç artı a eşittir. Eksi on ikiden eksi üçü karşıya atarsam a eşittir. Eksi dokuz gelmiş oldu.